Merhaba. Osman Bey gerçekten çok hassas. Pandemi döneminde maskesini çıkarmadı.
Merhaba.
Bu hassasiyetinden ötürü. Ben niye böyle Ercan Taner gibi maç sunar gibi sunuyorum ya? Vallahi.
Hayatta çıkarmam. Herkes de çıkarmam.
Şaka gibi Hande Kaptan geldi. yüz doksan kişiye çıktık. yüz doksan kişiye çıktık.
Evet, pandemide söz vermiştik yayın yapacağız diye ama bir türlü yapamamıştık.
Aa, evet ya Hande, bizim doğru bak, bizim öyle bir sözümüz vardı hakikaten.
Demek bugüne kısmetmiş.
Onu yerine getirmedik ama doğru. Şimdi Hande ile
Bence yarın da yapalım. Yarın yayından önce ne dersin?
yapalım ama bunu gerçekten profesyonel yapalım. Böyle soru cevap gibi bir şey yapalım. Ee, biz takip edenler bize soru sorsun. Biz de cevaplamaya çalışalım. Elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce. Hande'cim bir şeyler söyle ya.
Tamam. O zaman yarın yarın canlı yayınımız için sorularınızı bana ya da Muharrem'e D M'den gönderin. Ee, ve güzel bir yayın yapalım. Yayından önce ne dersin? Ne dersin baboş?
Damla Turan geldi.
Ne dersin baboş?
Ben ben direkt okeyim. Ee, yapalım böyle bir şey ama bunu da sosyal medyadan o zaman duyuralım biz de yayın yapacağımız saati.
Tabii afiş yapalım bununla ilgili. <laughs>
Merhaba Hande Hanım, rolünü hakkıyla veren tek kişi yazmış. Ataşkin nokta ticaret. Buradan da Taşkın Ticaret.
Follow Hande Kaptan. <laughs> Canlı yayın trollüyorum ben arkadaşlar.
Bana bir soru gelmiş. Hande abla nasıl bir partner diyor. Arkadaşlar bunu cevaplıyorum. Hande Kaptan nasıl bir partner?
Yani bela.
Bunu cevaplıyorum. Hazır mısınız? Bunu hazır cevaplıyorum. Hazır mısınız? Arkadaşlar Hande Kaptan şöyle bir partner. Ben gerçekten Türkiye'de sayılı e, şanslı oyunculardan biriyim. Çünkü Hande Kaptan gibi bir partnerim var. Dünya yeteneklisi, dünya güzeli bir partnerle çalışıyorum. E, bu herhalde sorunuzun.
Bebeğim.
Ama Hande, Hande yani benim kadar şanslı değil çünkü partneri maalesef benim. Yani ne çıkabilir ki yani Muharrem Türkseven. <laughs> Kendim de, kendim de
Doğru. Yani doğru. Tabii doğru ama işte ben de hani iyi oyuncusun falan. <laughs> Enerjim var hani. Yani işte. İyi bir çiftiz be. Bela bir çiftiz.
iyi çiftiz, iyi. Evet evet iyi çiftiz. Evet aynen öyle. Maşallah diyelim. Maşallah subhanallah diyelim. Nazar değmesin. Ne kadar çok ne kadar çok yazdılar ya.
Maşallah. Evet. Ayetel Kürsü okuyayım ben.
Ee, evet. <laughs> Aynen.
Biz, biz plansız Ayetel Kürsüsüz sahneye başlamıyoruz arkadaşlar. Bizim sırrımız bu ikimizin.
Evet arkadaşlar bu sırrımızı da verdikten sonra Antep'ten herkese selamlar, sevgiler. Bu arada biz evet şimdi Hande'cim şey, yani madem bir canlı yayın yaptık bir şeyi de açıklamak lazım. Ee, Damla ne yazmış? Haksızlık etme abi, kendine süpersin yanında. Damlacığım çok teşekkür ederim ya. Vallahi çok ihtiyacım vardı böyle bir şey duymaya.
Bu aramızda bir espri bizim.
Çok sağ.
Bu arada arkadaşlar.
Evet evet espri.
Aramızda bir espri. Muharrem öyle diyor bana işte. Ne kadar şanslıyım falan.
Samet Yüksel girmiş Edremit'ten, Körfez'den arkadaşım. Edremit Anadolu Lisesi mezunu kendisi. Körfez'in gururusun reis yazmış. Ben de çok şanslıyım. Senin arkadaş, eski arkadaş olduğum için. Samet'ciğim selam ederim çok kardeşim, selamlar. Edremit'e.
Körfez'e, Edremit Körfezi'ne, Altınoluk'a, Küçükkuyu'ya, Ayvalık'a, Sarımsaklı'ya, Assos'a, Sokak Ağzı'na, Sivrice'ye,
Tekirdağ.
Tekirdağ tabii. O biraz uzak orası ama olsun.
Yok yazdılar da o yüzden.
Tekirdağ'a da selamlar olsun. Şimdi bir şey diyeceğim. Şu çok Hande sana geliyordur böyle bir soru. Ee, pandemi işte e, pandemi dönemindeyiz. Dolayısıyla Covid on dokuz, <clears throat> dolayısıyla Antep, yani bir tek Antep değil, Türkiye'nin birçok yerinde şu anda sayılar e, arttı ve artmaya devam ediyor ama e, biz hakikaten bu konuda çok hassasız arkadaşlar.
Malatya'ya selam.
E, yani e, Covid dolayısıyla e, hakikaten hem oyuncular bu konuda çok ciddi hassasiyet gösteriyor. E, biz zaten Antep'te hakikaten sosyal hayatımız az denecek kadar az, az denecek kadar.
Yok.
E, ne, ne derler? Onu, o cümleyi sen toparlasana.
Yok denecek kadar az. Yok denecek kadar az.
Yok denecek kadar az, doğru, toparlayamadım. E, çünkü biz burada hakikaten işten otele, otelden işe şeklindeyiz. Dolayısıyla e, herkes, yani oyuncu arkadaşlar kimin nereye gittiğini çok iyi bildiği için e, dolayısıyla öyle bir endişemiz yok bizim ve o yüzden maske takmıyoruz. O yüzden siz de lütfen endişelenmeyin. Biz burada hakikaten e, bu konuda çok hassasiyet gösteriyoruz. Hem oyuncu arkadaşlar hem teknik arkadaşlar. E, bu soru çok geliyordu bana abi.
Canlı yayın gel. Hazır, hazır olmak üzereyim.
Pandemi, pandemi, sayılar çok arttı. Ne yapıyorsunuz? E, efendime söyleyeyim, e, nasıl korunuyorsunuz gibi çok soru geliyordu. Biz de bununla ilgili bunun cevabını vermiş olalım. Bu konuda hakikaten çok hassasız. Elimizden geldiğince hassas olmaya devam ediyoruz. O yüzden aklınız bizde kalmasın arkadaşlar. Çok ciddi bir e, burada hakikaten e, ekip olarak e, ekip olarak e, korunuyoruz velhasıl kelam. Maskemiz, dezenfektanımız neyse elimizden geldiğince tabii. Burada çok yazan var. Hakikaten selam olsun. E, Bağdat'a selam olsun. Tekirdağ'a selam olsun.
Şu an karavanda bir kalabalık var. Ben sete geçiyorum.
Evet.
Ee, eşimin yanına e, kıyafetimi çok, kıyafetlerimi çok soruyorsunuz.
Ekip de geldi zaten. Ben de kapatıyorum.
Ben de paylaşmak istiyorum. Evet ama henüz bir sponsorluk anlaşmam olmadığı için bu, e, bilhassa paylaşmıyorum <laughs> arkadaşlar.
Buradan hemen duyuralım.
İleride paylaşacağım inşallah.
Anti, buradan Hande, Hande'cim hemen duyuralım buradan. Hande'mize, Hande Kaptan'a bir sponsor bulabilirsek arkadaşlar. Kostüm sponsoru özellikle.
Var sponsorumuz, var. Var sponsorumuz. Benim sponsorum değil, dizinin sponsoru. <laughs> Sevgili Hüseyin Hüküm.
Hüseyin Hüküm de orada. Rabia'cığım bir el salla istiyorsan gel. Evet arkadaşlar, Rabia Soytürk bizlerle.
Ama gördüğünüz
Hande Kaptan canlı yayındayız ve Rabia Soytürk geldi. Ufak bir canlı yayın yaptık.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Te tek taşı ne o? Bakayım, tek taş var burada. Çok güzel.
Rabia nerede? Rabia nerede? İşte size e, Rabia'yı getirdik.
İşte size Rabia Soytürk. Hocamız burada. Yönetmenimiz geldi. Yönetmenimiz geldi.
Ve bakıyorlar.
İyiyiz, şahaneyiz.
Görüşemedik.
Sizleri sete bekliyoruz.
Abi tahsifteyim, tahsifte.
Hocam tahsildeyiz, geliyoruz.
Abi
<laughs>
Abi bizim de tahsiye ihtiyacımız var.
Halil İbrahim Yılmaz geldi. Dizimizin Zeynel'i burada.
Hey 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 hey. Herkese merhaba.
Arkadaşlar biz şimdi provaya başlayacağız. O yüzden hoca beni fırçalamadan.
Ee, hoca beni bekliyor ama ben karavandayım galiba, gitmem gerekiyor.
Sakin olmak üzere
Ee,
Hepinize selam ederiz.
dostum.
Cümleten hayırlı akşamlar olsun. Hürmetler, sevgiler, saygılar.
herkesi öpüyorum.
Hoşça kalın.
Takipte kalın.
Hande'cim öpüyorum seni. Görüşürüz birazdan zaten.
Ben de geliyorum. Geliyorum yanına.
Geldim laf geçelim. Kapatıyormuş değil mi? <laughs>